Böyle yaptı.
Ne yap? Nasıl? Eyvah.
Bir de bir de tepinde.
Ne zaman?
Bir de altına çiş yaptı biliyor musun ben?
Küçükken mi?
Evet.
Evet, bebekken altına çiş yapıyordun değil mi?
<laughs> Evet.
Ee, sonra ne yaptın?
Ama ben küçükten böyle oldum biliyor musun?
Evet, küçücük doğdun. Şimdi ne oldun?
Sonra da böyle büyüdüm.
Şimdi nesin peki?
Abi.
Koca adamsın.
Ama bir de biz abiyiz, ağlarız okulda. Öğretmen de çocuk oldu.
<laughs> Aa, ne zaman?
Bugün.
Oyun mu oynadınız?
Evet.
Aa, çok güzel.
Ama bir küçükten ne yaptım biliyor musun? Tek başıma uzaklara gittim.
Tek başına.
Evet, çok uzaklara.
Ne zaman?
Bugün.
Bugün mü?
Bir de bir de oradan çıktım ya, leylekleri gördüm.
Hı.
Bir de leyleklerle beraber sırtına bindik, beni uçurdu.
İnanmıyorum.
Senin annemden sonra yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Tek başıma sana ne büyüyünce, ben büyüyünce bebek bebek ben büyüyünce bugün e, sonra sana bir nargile yaptım, kahve yaptım, su yaptım, bunu yaptım, bunu da ve ve bu, ve bunu yaptım.
Dur dur yavaş. Tamam. Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Ama bebekten de o da elimi yaptı. Anne diye ağladı.
Hmm.
Bir de bir de küçükten elim şişiyordu.
Aa, niye?
Annem gelmeden önce.
Hmm.